Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Diyarbakır'da bombalı saldırı hazırlığındaki beş terörist yakalandı. Değerli izleyenler, Diyarbakır'da bombalı saldırı hazırlığındaki beş terörist yakalandı. Operasyonda yakalanan ve terör örgütü P K K adına kuryelik yaptıkları tespit edilen R D, D D, O D, F D ve R D isimli teröristlerin ikametlerinde yapılan aramalarda P E T N patlayıcı madde, A dört patlayıcı, roket atar başlığıyla avometre, saatli anahtar sistemi, patlayıcı devre sistemi, zaman ayarlı patlayıcı ve silah bulundu. Operasyonu E G M İstihbarat Başkanlığı, Diyarbakır ve Mardin İl Emniyet Müdürlükleri, Havacılık Daire Başkanlığı, Diyarbakır Özel Harekat, T E M ve Bomba İmha Şube Müdürlüğü gerçekleştirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bir nebze olsun insanlıktan nasibini almayan hainlere asla acımayacağız. Terör sona erene kadar mücadelemiz devam edecek açıklamasında bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.